Yanlışlıkla kaydı kapattım, Allah kahretsin. Şu an araya bir şey girdi. Korku videosunun devamlarındayız. Şey yapıyoruz arkadaşlar. Şu an sandalye götürüyoruz. Şimdi o zaman hazırsak evin olduğu yere geçelim.
Gideceğim mi?
Beyler ara gaza gideceğiz. Ara gaz yapacağız.
Gel.
Kapışaya gitmeden önce ara gaz vereceğiz. Şu an sesler gelecek. Belki de veremeyeceğiz. Ben de verdim arkadaşlar. Çok iyi.
Silah. Kamerayı döndürüyor.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Çok şey var.
3 kişiyiz. 3 kişiyiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ormana gidiyoruz.
3 kişiyiz. Arkadaşlar korku videosu.
Kırık eve gidiyoruz. Arkadaşlarım burada.
Korku videosu çekeceğiz arkadaşlar.
İki tanesi gitti.
Bir tanesi gitti. Birisi yemek yemeye, birisi de şeye. Arkadaşlar bu arada Bodrum'a inme videosu da gelebilir. O da bir tane daha korku videosu. Arkadaşım söyledi. Arkadaşımın binasına ineceğiz.
Şimdi mi?
Hayır. Lan elektrik çıkmış. Sizin kapı açık lan. Arkadaşlar yemin.
Arkadaşlar kırık evi de gösterebilirim. Ters çevireyim.
İçerisi tam şampiyon.
Şu fotoğraftı değil mi?
Evet.
Yanlış bastım.
Sen böyle çevir o zaman.
Ters nasıl çevireceğim?
Böyle çevir.
Bakın arkadaşlar. Kırık ev burası.
Arkadaşlar bakın.
Şurası.
Tam gözükmüyor. Bak biraz daha yakınlaştırma açısından.
Biraz yaklaşabilirim. Bakın şurası. Bizim bir tane daha videomuz var. O videoyu atarız size.
Görüyorsunuz.
Mert'in çektiği videolar hepsi atarsınız.
Eda'nı atarız.
Atarsınız.
Arkadaşlar ev 150-200 yıllık.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çok.
Şimdi kapatıyorum videoyu. Birazdan giriyorum. Bay bay. Heh. Kanka işte arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar tam olarak
Leon çekiyor. Küçük Bey de burada. Kardeşim var. Şimdi arkadaşlar şurada bir orman var.
<laughs> gözüküyor mu? Yakınlaştırdığımız için çok yakın gözüküyor. Arkadaşlar orman var. Çok kayıyor.
Buradan burada kapı var.
Çağatay sen burada kal istiyorsan.
Onun yanında da bir aşağı inmelik bir merdiven var.
Korkmaz mısın sen?
Nereye gidiyorsunuz?
Burası 150 yıllık.
İçine mi? İçine mi?
50 150 yıllık.
Evet 150.
İçine mi?
150-200 yıla falan dayanır artık.
Abi söylemiş bir tane.
Kanka.
Şurada bir şey var. Hatta görmedin mi kanka?
Çökmüş.
İkinci katın alt yerleri full çökmüş. Görünmez de.
Gözük.
Vallahi gerçekten çökmüş de. Bunu ters nasıl çevireceğiz?
Sen ters böyle çevir. Şöyle yaparak çevir.
Biraz yaklaştırayım ya.
Şu an bize Çağatay gözüktüğü için.
Şöyle.
<laughs>
Ben korkuyorum.
Arkadaşlar şöyle.
Yani ev bayağı ıssız. Yani ıssız değil de.
Şuralarda ormanın geri kalanı. Büyük bir orman. Bizler ilk ucundayız.
Arkadaşlar bak. Camlar kırık. Her şey kırık. Etraf kırık. Çökmüş tahtalar. Çok. Arkadaşlar bir de tam ormanın içi. Burayı acaba burası şey isken nasıl gidiyorlarmış?
İçki de var burada arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Markasını göstermeyeyim.
Evet arkadaşlar. Bu da şerefsizler yaşıyormuş işte. Bir alanlarına göre.
İçmişler, atmışlar çöp. Çöp atmıyor.
Aynen. Siz böyle yapmayın. Evet arkadaşlar böyle.
Şurada da merdiven var da. Merdiven çok çok küçük görünüyor. Kamerada bence gözükmüyordur tabii ki de. Kapı var orada. Şurada şey var. İki katlı. Bu videoyu
Arkadaşlar köpek avlama sesi geldi.
1000 görüntülenme olursa 1000 görüntülenme bunun altına gireceğiz.
Arkadaşlar 1000 görüntülenme ve 50 like. Hatta 50 değil de sizin için biraz daha düşüreyim. 35 like gelirse
50 abone gelirse.